Hadi Reddit ya yeter. Filme geç kalacağız yoksa. Filme geç kalacağız. Lost'u izledin mi? Vallahi mı? Şey vardı, Asmalı Konak, bilir misiniz? Oğlum ne anlatıyorsunuz ya? <laughs> Lost'u izledin mi? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Lotur izledin mi? Vay amına. Hadi bakalım dur News'a basayım. Kurtlar Vadisi. Tövbeler olsun, ne bu cübbeli çıktı. Van'dan araya hitaben G S'li kardeşler olur gibi.
Bunlarda suratlarında zaten meymenet yok. Sırat var, meymenet yok. Nur yok. Zifiri
Ne oldu yengeydi ya, ne oldu yengeniz? Dizi film, dizi film ederim bari izle. Kurtlar Vadisi, onu izlediysen de porno. <laughs> Çok iyi. Az önceki muhabbet. Az önceki muhabbet. Bak o kadar dizi film konuştuk. Porno. Az önce chat. YouTube yorumlarında ekip. Son dakika attım pardon. <laughs> Yarak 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 yarak. Allah Allah. Dulsuz shit show. Takımın başında beni gör gör. <laughs> Çok ayıp. Dulsuz shit show böyle mi yani? Eren'im yok fakta. Haftaya yapalım aşkım da bitsin şu çiğ köfte işi.
Sana yıllar sonra burada.
Trump seçilince Eren abinin konuyu koyunlar. <laughs> Yengeniz bana o gecenin üçünde aşkım zengin olduk mu diye mesaj attı. Zengin olmadık ama şöyle bir şey oldu çok şükür. Vergi borcunu ödemek için çektiğim kredinin faizini ödemiş oldu. İyi. Yani kısa günün kârı. Yani benim çok büyük bir param olsa zengin olurduk hakikaten ama yok. <laughs> Aşkım düğünü Çırağan'da yapabileceğiz mi Trump kazandı diye. <laughs> Sanki Elon Musk'ım benim. <laughs> Trump bana söz vermişti. Yeni videonun fragmanı geldi. Ne mi? Ne videosu? <laughs> Kafeste Rankent var. Abdullah Avcı'yı çaresiz bırakarak maç kazanma taktiği. <laughs> Camiye mi açılıyormuş? Allah Allah bu yüzden kızmış olabilir bize. Futbol adasında tek Trabzonlu olmanın verdiği yalnızlık. Var mı lan? Bu arada bir kuş vardı en son.
Şöyle.
Oğlum Beşiktaşlar için üzücü futbol odası. Dün mesela kaostu futbol odası. Bir gün önce Beşiktaş'ın maçı vardı. Kimse bir şey yazmadı. <laughs> Bilmiyorum, ben girmedim en azından.
Doğru, zaman zaman yalnız kaldım.
Ya hocam ağlatacaksınız beni, yeter artık ya. Allah Allah. Eren abi Yengenazzo. Yengenazzo'nun karakteri öldürdükten sonra yaşanan <laughs> Gerginazaro. <laughs> Bunlar ne artık ya? Gergino Nazaro. Nazaro.
Ya bak sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor.
Herkesi öldürdük oyunda ya. Kim kaldı? Bir kişi falan kaldı.
Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak! Bırak! Sakın bırak! Bırak!
Bu ne? Eren Aktan şarkı sözleri. Niye link lan?
Kimler üzdü seni, göster hangisi? Bir amına çakayım onun, göster hangisi?
<laughs> Bu ne? Çok da iyi çalıyor.
Seni üzerinde amına çakmazsa,
<laughs> Vallahi böyle ya. Vallahi böyle yapıyorum. Özellikle Lofi çalıyorsa arkada sözsüz. Ben onlara neler yapıyorum. Bak yengeniz burada. Taylor Swift'te neler yapıyorum.
seni üzerinde amına yatırmazsa,
<laughs>
hatta amına da çivi çakmazsa.
Bazen evde kendi kendime yaparken çok gülüyorum. Öyle şeyler söylüyorum ki diyorum ki yuh işte bak şaşırıyorum. Oha diyorum, bunu da söylememeliyim. Sonra kendi içerisinde şarkıda yuh bu kadarı da ayıp oldu. <laughs> İşte böyle şeyler söylenmemeli, çok ayıp falan diye. Şarkıda özür diliyorum. Ee, Allah'tan. Şarkı içinde ama. Çok iyi. Çok eğleniyorum kendi kendime. Deliriyorum. Her yeni çıkan web siteye parası neyse vereceğim dedikten sonra Eren abinin maddidir. Yemin ederim bu ay yapay zekaya çok Robux harcadım diyelim.
Ben son üç dört gündür yoktayım. Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak.
İnsanlar böyle dükkanları ya da malları ya da eşyaları olan insanları zengin zannediyor ama eşyaları yiyemezsiniz arkadaşlar. Bana da diyor ya böyle yayın odası olan nasıl fakir olacak? Kardeşim param varken yaptım. Şimdi ben bu figürleri mi götüme sokayım yiyeyim? Para kazanmazsam onlar da olacak. Ne yapayım, onları mı satayım yani? Gidip pastaneye <laughs> Legolas'a bir poğaça olur mu falan mı diyeyim? Böyle bir şey değil ki bu yani. Perşembe günü Eren abinin yayınına girerken A I ile muhabbet yapmadım bak, yapmadım. İptal ettim o işi, tamam. İstemediniz, yapmayacağım. Bundan sonra yapay zekayı hiç konuşmayacağım. Kullanacağım, farkında olmayacaksınız.
Şunu bir tutar mısın şizofren kardeş, sağ ol.
<laughs> Bugün Reddit'te bugün Reddit'te iyi şakalar vardı. Seviyeyi şöyle bir yüzde altmış altmış beşe vurduralım. yüzde altmış beş olsun. Hayatı üç dakika net gördükten sonra Eren abinin gözlüğü. Aa, hakikaten gözlük takmıyorum lan, fark ettiniz mi?
G T A beş C D'si, bak arkasında çizik var, görüyor musunuz? Arkasında böyle çizik olduğu zaman şöyle yapıyoruz bunu. Şöyle tutuyoruz. Şöyle.
Oo. Bir saatten fazla Bobby taklidi yapmanın yarattığı yorgunluk. Yemin ederim arkadaşlar, bir saatlik Bobby yayını altı saatlik Eren Aktan yayınla bedel. <laughs> Ya burada böyle nasıl düşebildin ya? Ne kadar içtin ya? Ne kadar içtin ya bu kadar? <laughs> Kedi de korkuyor. Nasıl düşebildin abi böyle? <laughs> Hiç de düşmemek için çabalamıyor. Direkt yıkılıyor oğlum herif. Shit show'a dul alma. Et yengole, et nazomazo, et nazaktan. <laughs> Bayağıdır dul gelmiyor bu arada shit show'da. Artık el koymanın zamanı gelecek. Bu son shit show'da da dul alınmazsa yengeniz tarafından bir yapı var demeye başlarım yani. Sarı dolar D M C'ye drop bozuk bağış linki. <laughs>
Ben kimseye sataşmıyorum.
Evet.
Kimseye bulaşmıyorum. Ben işimi yapıyorum ya.
Bizim kanal ya. Bizim kanal abi.
Ne istiyorsunuz benden?
Oğlum kimseye laf etmiyoruz. Hiçbir dramaya girmiyoruz. Sürekli hava altından sopalar laf sokma. Hiçbir şey yapmıyoruz. Paparamız bozuluyor. Hiçbir şey, hiçbir kimseye zararımız olmuyor. Ana sayfaya çıkıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. D M C'ye geliyor. Hiçbir şey olmuyor. Sarı dolar geliyor. Lan ne yaptık biz? Millet yayında on K kişiyle Konstantin izlerken üç yüz izleyicileri Haramidere Cinköy'ü filminde gelen Mobese kaydı. <laughs> Hakikaten ha. <laughs> Kaan'ı da yazalım lan. Hak etti mi?
twenty-two million dollars in three fucking hours!
Eğer video izleseydiniz görürdünüz. Ya neydi bu video be kardeşim?
Papara Eren Aktani Denim Tatasi Olarak Kullanıyor Kardeşim.
Valla oil sadece paparada degil kick bile ana sayfayı almıyor.
Amerikanın
<laughs> Bari Türkçe seslendirsin. Ulan bari Türkçe T T S bulaydın ya. O kadar uğraşmamış ki aramaya yani. İlk bulduğu T T S'i konuşturmuş.
Oyunları Kardeşim Eren Ak Amerikanın Oyunları Kardeşim Eren Aktani Kıskanıyorlar.
Ana sayfayı almıyor.
Çok iyi ya, bu çok güzeldi. Seviye yükseldi baba. Seviye yükseldi yetmiş. Benden cevap beklerken Eren abi yemin ederim bu ya. Ya bir şey yazıyor pezevenk. Cevap veriyorum on dakika cevap yok. Yani yazıp telefonu fırlatıyor musun? Düşünüyor düşünüyor yazıyor yazıyor yazıyor. Tamam. <laughs> Bir de dümdüz tamam diyen en öküz cevabı geliyor böyle. Hani kavgalıyız, tamam mı? Benden nefret ediyor. Sevmiyor. Lanet olsun bu adama diyor gibi davranıyor. Hiç yani ben ona yavrum, abisinin güzeli, senin sikin sağ olsun falanlar. Tamam.
<laughs> Ya hayvan herif.
Simon Banza.
En son dedim bu ne lan dedim, on beş dakikada bir cevap verirse sikeceğim artık.
Yine bekliyor.
Ya vur artık ama. <laughs> Bundan böyle rahat rahat naz deriz artık dedikten sonra iptal olan ekip yayınları. <laughs> Hakikaten ha. Ulan Reveal'dan sonra hiç ekip yayını yapmadık. Korku Gecesi konsepti çıktığından beri ekip yayınları.
Hiç siz zaten oradayken yerinizi başkasıyla doldurmak istedikleri oldu mu?
Ne İsmail Kartal yaptı ya. Amrabat golünden sonra Eren abinin, yemin ederim buna benzer bir şey yaşadık. Bunlar dövüşüyor lan. Buna benzer bir şey yaşadık. Pedro mu bu neydi? Ekip yayınlarının aniden araya gidiş. <laughs> Ortadan kayboluş. Pedro dağa kaçmıştı bir ara. Otobüsle okula giderken giden arabaları görüp üç çekerken benim vaziyet. Nurcularla çay, burcularla bira. Cebimde kalmadı inan yirmi lira. Bıktırdı beni geçim sıkıntısı, daha ödenecek üç aylık kira. Alright.